Yukarıdaki bileşik adlandırmalardan hangileri doğrudur? Ametal ametal bileşiklerinde adlandırma yapılırken birinci ametalin sayısı, birinci ametalin adı, ikinci ametalin sayısı ve ikinci ametalin adı kuralı kullanılarak adlandırma yapılır. Ancak birinci ametal eğer bir tane ise birinci ametale mono demeye gerek yoktur. Buna göre iki hidrojen olduğu için dihidrojen monoksit doğru bir adlandırmadır. Birincisinde bir tane kükürt var. O zaman mono demeye gerek yoktur. Kükürt hegzaflorür doğru bir adlandırmadır. Diazot pentaoksit doğrudur. Diazot monoksit olmalıydı. Ancak azot monoksit denmiş. Azot monoksit NO formülüne sahip bir bileşiktir. Doğru olanlar 1, 2, 3, cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen adlandırmalardan hangisi yanlıştır? Sodyum fosfat kökü ile bileşik yaptığı için sodyum fosfat olarak adlandırılır. Potasyum mangan ile bileşik yaptığı için, yani MnO4-2 ile bileşik yaptığı için potasyum permanganat değil potasyum manganat şeklinde adlandırılmalıydı. Per demek bir demektir. Permanganat da MnO4-1 iyon yüküne sahip olması gerekirdi. Magnezyum hidroksit doğru, kalsiyum klorür doğru, alüminyum sülfat doğru adlandırma. Yanlış sorulduğu için cevap B seçeneğidir. Yukarıda verilen bileşiklerden hangisinin adlandırması doğrudur? Potasyum klorat köküyle bileşik yaptığı için potasyum klorat adlandırması doğrudur. Sodyum fosfat ile bileşik yapmış, sodyum fosfür değil sodyum fosfat olmalıydı. Kalsiyum bikarbonat köküyle bileşik yapmış, adlandırma da kalsiyum bikarbonat doğrudur. Doğru olanlar 1 ve 3, cevap C seçeneğidir. İyonik bileşikler suda iyonlarına ayrılarak çözünür. Buna göre aşağıdaki iyonlaşma denklemlerinden hangisi yanlıştır? Amonyum sülfatta amonyum kökü ve sülfat kökü şeklinde iyonlaşır ve atom sayıları eşleştirildiğinde katsayılar 2'ye 1 şeklinde olur. Kalsiyum hidroksitte kalsiyum artı 2 ve OH eksi şeklinde iyonlaşır ve atom sayılarını eşitlemek için katsayılar 1'e 2 şeklinde olmalıdır. Diazot trioksit bileşiğine baktığımız zaman bunların her ikisi de ametal atomudur. Dolayısıyla bunlar iyonlaşmazlar. İyonik bağlı maddeler iyonlarına ayrışarak çözünürler. Bu durumda yanlış olan C seçeneğidir.
Aşağıda verilen köklerden hangisinin adlandırması yanlıştır? Siyanür kökü doğru. Permanganat -1 yüklü olduğu için doğru. Karbonat doğru. Amonyak demiş. Hayır, amonyak NH3 formülüne sahip bir bileşiktir. Bu ise amonyum köküdür. Yanlış olan D seçeneği. Yukarıda verilen bileşiklerden hangilerinin isimleri doğru adlandırılmıştır? Verilen bileşiğe baktığımız zaman iki tane ametal atomu arasında olmuş. Dolayısıyla birinci ametalin adı, ikinci ametalin sayısı ve ikinci ametalin adı şeklinde okuyacağız. Yani fosfor pentaklorür doğru adlandırmadır, potasyum değildir. Yine iki tane ametal atomu arasında olduğu için karbon bir tane mono demeye gerek yoktur. Karbon disülfür şeklinde okunur. Doğrudur. Metal ve ametal atomlar arasında olduğu için metalin adı ametalin adı şeklinde adlandırma yapılır. Magnezyum oksit doğru adlandırmadır. Doğru olanlar 2 ve 3, cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi hatalı adlandırılmıştır? Azot dioksit doğru. Sodyum klorür doğru. Kurşun değişken değerlikli bir metaldir ve kurşunun değerli aldığı iyon yükü mutlaka adlandırmada okunmalıdır. Bu durumda oksijen -2 ise kurşun artı 4 değerliklidir. Yani kurşun 2 oksit değil, kurşun 4 oksit olmalıydı. Yanlış olan C seçeneğidir. Bir X metali flor elementi ile sadece XF3 bileşiği oluşturmaktadır. Flor bileşiklerinde -1 değerlik aldığına göre demek ki X de artı 3 yükseltgenme basamağına sahip olur. Çünkü çaprazlama yapıyorduk bileşik formülü yazılırken. X elementinin fosfat iyonu ile oluşturacağı bileşiğin formülü bize sorulmuş. X artı 3 iken fosfat da PO4 eksi 3 iyon yüküne sahipti. İyon yükleri sadeleştirilir. Bu durumda 3'ler birbirini götürür ve bileşiğin formülü XPO4 şeklinde yazılır ve cevap E seçeneğidir. Aşağıda verilen bileşiklerin suda iyonlaşma denklemlerinden hangisi yanlıştır? Kalsiyum karbonat suda iyonlaştığında kalsiyum artı 2 iyonu ve karbonat eksi 2 iyonu şeklinde iyonlaşması gerekir. Çünkü kalsiyum 2A grubu elementidir, karbonatın yükü ise eksi 2'dir. Buna göre yanlış olan A seçeneğidir. Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri doğru adlandırılmıştır? Kalsiyum karbonat köküyle bileşik yaptığı için kalsiyum karbonat doğru adlandırılır. Amonyum klor ile bileşik yaptığı için amonyum klorür doğru adlandırmadır. Potasyum nitrat ile bileşik yaptığı için potasyum nitrür değil nitrat olmalıydı. Üçüncü bileşik yanlış adlandırılmıştır. Buna göre cevap 1 ve 2 B seçeneği.
Yukarıda verilen formüller doğru adlandırılarak takip edildiğinde çözüm harflerinden hangisine ulaşılır? Demir değişken değerlikli bir metaldir ve oksijen -2 yükseltgenme basamağına sahipse demir ise +3 yükseltgenme basamağına sahiptir. Ve okunurken demir 3 oksit şeklinde okunur. Demek ki sağ yoldan gidiyoruz. İki tane ametal atomu olduğu için birinci ametalin adı, ikinci ametalin sayısı ve adı şeklinde okuyacağız. Bu durumda fosfor pentaklorür şeklinde gideceğiz. Gene sağ yoldan gittik. Baktığımız zaman iki tane kök bileşiği, iki tane kök kullanılarak bileşik oluşturulmuş. Bu köklerin isimlerini okumamız bileşiği adlandırmamız için yeterlidir. Yani amonyum nitrat doğru adlandırmadır. Çıkış Ü harfi, cevap D seçeneğidir. Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri yanlış adlandırılmıştır? Sodyum fosfat, sodyum fosfat iyonu ile bir araya geldiği için sodyum fosfür değil sodyum fosfat olmalıydı. Birincisi yanlıştır. Kalay değişken değerlik alan bir metaldir ve bu durumda kalayın almış olduğu değerlik mutlaka adlandırmada okunmalıdır. Kalay 4 oksit şeklinde okunmalıydı. Bu öncül yanlış adlandırılmıştır. Amonyum ile klor iyonları bir araya geldiği için amonyum klorür şeklinde okunur. Üçüncü verilen bileşik doğru adlandırılmıştır. Yanlış olanlar sorulduğu için cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Aşağıda verilen suda iyonlaşma denklemlerinden hangisi yanlıştır? Sodyum sülfat bileşiğine baktığımız zaman 2 sodyum ve 1 sülfat iyonu şeklinde iyonlaştığı için doğrudur. Potasyum fosfata baktığımız zaman 3 potasyum ve 1 fosfat iyon kökü şeklinde doğru iyonlaşmıştır. Alüminyum sülfat da 2 alüminyum 3 sülfat şeklinde iyonlaştığı için doğrudur. Potasyum permanganata baktığımız zaman potasyum ancak iyon yüküne dikkat, -2 iyon yüküne sahip. O zaman bu permanganat olmaz. Permanganat demek iyonu -1 yüklü demektir. Yani yanlış olan D seçeneğidir. Aşağıda verilen iyon köklerinden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Sülfat doğru adlandırılmıştır. Fosfür demek sadece fosfor iyonunun -3 yüklü halidir. Verilen kökse fosfat iyon köküdür. Bu durumda yanlış olan B seçeneğidir. Yukarıda formülleri belirtilen bileşiklerden hangilerinin adlandırmaları doğrudur? Kükürt dioksit, ikisi de ametal olduğu için mutlaka sayıları, ikinci ametalin sayısı özellikle mutlaka belirtilecek. Birinci ametal bir tane olduğu için mono denmesine gerek yoktur ve adlandırma doğrudur.
İkinci bileşik metal ve ametal arasında gerçekleşmiş, kullanılan metal değişken değerlikli olduğundan bileşikteki metalin değerliği de adlandırmada kullanılır. Oksijen eksi 2 ise bakır artı 1'dir ve adlandırma bakır 1 oksit şeklindedir. Üçüncü bileşik mangan metal olarak kullanılmış ve yine değişken değerlikli bir metaldir. Bileşiğin yapısındaki İyon yükü mutlaka adlandırmada belirtilmelidir. Oksijen eksi 2 ise mangan bu bileşikte artı 4 iyon yüküne sahiptir. Ve adlandırma yapılırken mangan 4 oksit şeklinde adlandırma yapılmalıydı. Üçüncü bileşik yanlış adlandırılmıştır. Doğru olanlar 1 ve 2, cevap B seçeneği. Amonyum sülfat bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sistematik adı iki tane kök bir araya geldiği için iki kökün adı şeklinde okunur ve amonyum sülfattır, doğru. Bileşiği oluşturan iyonlar amonyum ve sülfat kökleridir. Bileşikteki anyon yani eksi yüklü iyon sülfattır. 4 farklı tür atom içeren tek tür taneciktir. Moleküler yapıya sahip olduğu için atom sayılarına baktığımız zaman azot, hidrojen, kükürt ve oksijenden oluşan 4 farklı tür atom içerir. Bu öncül de doğrudur. Bileşikteki katyon amonyaktır diyor. Hayır, amonyak NH3 bileşiğidir. Katyonsa amonyum iyonudur. Bunlar birbirlerinden farklı ifadelerdir. Dolayısıyla yanlış olan E seçeneğidir. 2A grubu elementi olan magnezyumun nitrat ve fosfat kökleriyle oluşturduğu bileşik formüllerinde toplam kaçar tane atom bulunur? Magnezyum 2A grubunda olduğunu söylemesi demek ki bileşiklerinde artı 2 iyon yüküne sahip olması anlamına gelmektedir. Ve bileşik formülleri oluştururken çok atomlu iyonları paranteze alıyoruz. İyon yükleri artı ve eksi değerlerine bakılmadan diğer atomun sağ alt köşesine gelecek şekilde çaprazlama yapılır. Yani Mg'den 1, NO3'ten ise 2 tane var demektir. Bu durumda atom sayılarına baktığımız zaman parantezin içerisinde 4, 2 ile çarptığımızda 8, bir de magnezyumu ilave ettiğimizde toplamda 9 atom bulunur. Magnezyumla fosfatın bileşik formülünü yazarken çaprazlama yapıyoruz. Sadeleştirme olmadığı için Mg3 PO4 2 şeklinde yazdık. Parantezin içerisinde 5 atom var. 2 ile çarptım 10. 3 de magnezyumdan var. Toplamda 13 atom bulundu. Yani 9'a 13 şeklinde olacağı için cevap D seçeneğidir. Yukarıda verilen kökler arasında oluşan bileşiklerden hangilerinin formülünde 6 tane atom bulunur?
Bileşik formüllerini yazdığımız zaman sadeleştirmeleri önce yapalım ve sonra bileşiklerde kalsiyum sülfat şeklinde bileşik olur. Ve atom sayısına baktığımız zaman kalsiyum 1, kükürtten 1, toplam 2, 4 de oksijenden 6 atom oldu. Alüminyum ve fosfat köklerindeki yükler sadeleşsin ve bileşik AlPO4 şeklinde olacak. Atom sayılarına baktığımızda alüminyum 1, fosfordan 1, toplamda 2, 4 de oksijen olduğu için 6 atom oldu. Amonyum sülfata baktığımız zaman sadeleşen iyon yükleri yok. Bu durumda çaprazlama yapacağız. Yani kükürtün ikisi amonyumun köşesine, amonyumun artı 1 yükü kükürtün sağ alt köşesine gelecek şekilde yazdığımızda bileşik formülü NH4,2S şeklinde olacaktır. Bu durumda atom sayısı parantezin içerisinde 5, parantezin köşesindeki 2 ile de çarptığımız zaman 10 ve kükürtü de ilave ettiğimiz zaman 11 atomlu bir bileşik elde etmiş oluyoruz. 6 tane atom bulunanlarsa 1 ve 2, cevap B seçeneğidir.